yirmi beş Ocak bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Yeni İstanbul Gazetesi'nde yayınlanmış olan yirmi ikinci tefrika. Ayın bölünmesi. Ay ile mucize göstermek motifi İslam'dan evvelki dinlerde de geçer. Klasik bir misal olarak Buda'ya atfedilen mucizeyi anlatayım. Miladi birinci yüzyılda Açvagosha adlı Budist patriği tarafından telif, sonra Çince'ye, sonra Batı dillerine tercüme edilmiş bir eserde nakledilir. Buda bir hükümdaroğlu olarak dünyaya geldi. Tahtın varisi mesut bir genç pires iken gayipten aldığı ilhamla birden her şeyi terk etti, diyar diyar dolaşmaya, her gittiği yerde insanlara fani zevklerden yüz çevirmek ve ölümsüzlüğü aramak gerektiğini öğüt salmaya başladı. Tek evladın ayrılığını, saltanatın namzetsiz kalışına dayanamayan padişah baba yollara düştü. Buda'yı beyabanda yalın ayak, elde keşkül, dilenci kılığında buldu. Ciğergahından vuruldu. Oğlumun yüzünde bana karşı zerrece sevgi nişanesi göremiyorum. Gözleri boş ve soğuk bakıyor. Belli ki bana hiçbir bağlantısı kalmamış. Oğlumda insanca duyguların kaynağı tamamıyla kurumuş. Bir hakan olmak, cümle cihandan haraç almak dururken kapı kapı gezerek ölmeyecek kadar nafaka topluyor. Akla ziyan. Yollu düşündü içinden. Babasının fikrini okuyan Buda havaya yükseldi, göğün ortasına gelince bir eline ayı, bir eline güneşi aldı, fezada çark gibi döndü. Kendini parça parça etti, tekrar bitiştirdi. Kendinin kim ve nelere kadir olduğunu aşikar gösterdikten sonra babasına beşeri kayıtları bir yana atmayı, baba oğul rabıtası bile kalmasın diye salık verdi. Ayın ikiye ayrılışı ayetle tebliğ edilmiştir. Kamer Suresi birinci ayet. Ayrıca bir de fıkra vardır. Ebu Cehil, Mekke halkını Resulullah'a musallat etmekle kalmadı, belde dışı kabileleri de kışkırttı. Habib bin Malik adında zorlu bir kabile beyine mektup yazdı ve dinimizi çürütmek istiyor. Biz aciz kaldık. Olsa olsa sen bunun hakkından gelirsin, İmdadımıza yetiş diye yakardı. Habib bütün boyerlerini yanına kattı, geldi. Mekke dışına kondu. Resulullah'ı görüşmeye çağırdı. Resulullah ashabıyla yaklaşırken Habib uzaktan bakıyordu. O kalabalık içinde pırıl pırıl nur döken bir sima seçti. Benzeri bulunmaz bir güzel ve berrak sima. Yoksa Muhammed şu önde giden kişi mi? Diye Ebu Cehil'e sordu. Ta kendisi cevabını alınca bir hoş oldu. Kendisini nedense değişmiş buldu.
Hazreti saygıyla karşıladı, çadırına kondurdu. Peygamberlik iddiası ediyormuşsun. Gerçekten Tanrı elçisiysen bana mucize göster. Ay doğsun, zevale yaklaşınca iki parça olsun, yere insin, karşımıza gelsin. O iki parça senin elçiliğine tanıklık etsin. Senin eteğin altından girip her bir yeri birden çıksın. Tekrar göğe yükselsin, orada birbirine bitişsin, bütün ay haline gelsin. Ay batıdan süzülsün, doğuya kaysın, doğduğu yerden batsın. Bu kadarla da olmaz. Benim gönlümde bir gizli muradım var. Onu da bil ki sana inanayım dedi. Hazreti Muhammed Ebu Kubeys dağına çıkıp dua etti, vahiy aldı. Döndü çadırlara, ay yarılması mucizesini gösterdi ve dedi ki, gönlündeki murat kızına aittir. Senin ay gibi güzel iken göz nurunu kaybetmiş, kötürüm olmuş bir kızın var. Şimdi şu saatte o beni rüyasında gördü, imana geldi. Cenab-ı Hak ona şifa verdi. Habib bin Malik hemen kelime-i şehadet getirdi ve kabilesine döndü. Kızını dipdiri ayakta, ceylan bakışlarla gülümser buldu. Gönül ehli bir dostum vardır. Sabah sabah ona bir baskın yaptım. Söyletmek, şöyle keşif diyarı haberlerini konuşturmak istedim. Elinde işi vardı, savdı beni, akşama gel dedi. Bütün gün avare dolaştım, akşamüstü tekrar gittim. Beni karşısına oturttu, şöylece açıklandı. Aslında Habib bin Malik'in ay ile güne zoru yoktu. Onun derdi kızı ileydi. Fidan boylu kızı bir kara sevdaya uğramış, serilip kalmıştı. Habib'in Mekke'ye gittiği gün kız çadırda bir köşeye çökmüş oturuyor. Ölgün gözlerle sahranın altın renkli kum dalgalarına bakıyor. Kah gidip kah gelen bir çare aklı ile perişan gönlüyle düşündü ki neye böyle oldum ben? Acaba eski halimi bir daha bulamaz mıyım? Beni bir daha yaratan murat etse ikinci defa yaratamaz mı? Şüphesiz ki emir onundur. Emrederse ben eskisi gibi olurum. Kız bu düşüncelerle kün feyekün sırrına girdi. Daha evvel de çok dualar etmiş, derman görememişti. Ama bu defaki feryadının nişanagahına isabet eden ok gibi kudret ve iradet sahibine yol bulduğunu yekten anladı. İki büklüm vaziyetten biraz doğruldu, sanki sonsuzluklara kulak kabarttı. İçinde bir şeyler akıtılıyor, içinde dışında bütün dünyada canlı rüzgarlar mekik dokuyordu. Sol eli kıpırdadı, sağ bacağı harekete geldi, sonra ayağa dikildi kız, sonra çadırın önüne geçti. Perdesi kalkmış gözlerine eski ahu bakışıyla gök kubbaya, altın sahraya gülümsedi. Vakti saati gelmiş dedi. Kamer Suresi bir. Gönül ehli dostum ilave etti. O kızcağızın hem canında hem cisminde düzen bozulmuştu. Hakkın inayetiyle tahlil ve terkip geçirdi. Ama bu dediklerim ebediyet içine alan Allah kelamının sadece bir misalidir. Hudutlu zamana ve mekana sığmış fani bir misal.
Ona artık fazla sual soramazdım. Ben onun yüzünden okurum. Bir bakışı vardır ki konuşmanın bittiğini zil sesi gibi ilan eder. Kendisi nezaketle ev sahibi tavrıyla karşımda hala oturur görülür ama hakikatten de çekip gitmiştir.